Saygıdeğer başkanım, çok kıymetli milletvekillerimiz, sevgili gençler, kıymetli basın mensupları, hepinize öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bu güzel müstesna günde on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nda gençlerimizle beraber Gabar'dayız. Türkiye'nin enerji bağımsızlığında en önemli projelerimizden bir tanesi olan Gabar'daki petrol üretim sahalarındayız. Şehit Esma Çevik sahasında bugün tabii çok anlamlı bizim için. Türkiye Büyük Millet Meclisimizin değerli başkanı, grup başkanımız, grup başkan vekillerimiz, genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimiz, komisyon üyesi milletvekillerimizle burada çalışmaları yerinde gö- görmek, Türkiye'nin enerji bağımsızlığına giden yolda yapılan çalışmaları, bu terörsüz Türkiye hedefimizin çok daha büyük bir anlam kazandığı Gabar'da karşılamak üzere sizlerle bir aradayız. Hakikaten bizim için enerjide en önemli projelerimizden bir tanesi Şırnak'ta, Gabar'da gerçekleştirdiğimiz bu petrol arama ve üretim projesi. Ve çok şükür çok kısa bir süre içerisinde iki bin yirmi bir yılında başladığımız keşifle bugün seksen bir bin varillik günlük üretime ulaşarak Türkiye'deki günlük ihtiyacımızın yaklaşık yüzde sekizini sadece buradan karşılar hale geldik. Elbette ki daha yapacak çok işimiz var. Çok önemli yeni keşif bölgelerimiz var. Bu çalışmalarımızı da bir taraftan mevcut üretimi artırırken bir taraftan da o çalışmaları yapmaya devam ediyoruz. Hepinizin malumu cumartesi günü Sayın Cumhurbaşkanımız milletimize Karadeniz'den yeni bir müjde verdi ve yaklaşık yetmiş beş milyar metreküplük, yani bizim konutlarımızda kullandığımız doğalgaza, doğalgazı üç buçuk yıl boyunca tek başına karşılayacak yeni rezerv keşfimizi halkımızla, insanımızla paylaştı. Öncelikle bunun tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Orada da yoğun bir çalışma, hem üretim çalışmamız hem de yeni keşif çalışmalarımız devam ediyor. Ama bir o kadar önemli projemiz Gabar'da bugün seksen bir bin varile ulaşan günlük üretimimiz yeni sahalar, yeni keşiflerle inşallah daha da büyüyerek Türkiye'nin enerjideki dışa bağımlılığını düşürecek ve önümüzdeki dönemde çok daha güçlü ekonomimize katkı yapacak bir proje. Tabii bu projenin sadece ekonomik bir değeri yok. Aynı zamanda bu bölgeye yaptığı katkı anlamında da çok daha büyük bir anlamı var. Malumunuz bu bölge terörle anılan, girilemeyen, gidilemeyen bir bölgeydi. Ama hamdolsun burada, bu dağlarda biz altı yüz seksen kilometre yol ağı yaptık. Buralarda üç binin üzerinde çoğunluğu bu bölgenin insanı genç kardeşimiz çalışıyor. Artık bu bölgenin gençleri burada kalmaya, Şırnak göç veren değil göç alan bir şehir haline gelmeye başladı. Dolayısıyla bunun katkısı bence ekonomik katkısı kadar kıymetli. Ve tabii ki bütün bu çalışmalarımızı hakikaten Milli egemenliğin temsili, halkımızın milli iradenin temsil edildiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başta Sayın Başkanımız ve diğer bütün temsilcileri, üyeleriyle bir arada olmaktan bizim için çok büyük bir anlam ifade ediyor. Değerli başkanım, dolayısıyla ben size, bütün heyete, milletvekillerimize tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum ve sözü size bırakıyorum. Buyurunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.